Evet arkadaşlar, yazıhanedeyim Dursunbey'de. Biletimi aldım, saat 9.30'da araç. Bir saate yakın süredir bekliyorum. Zaten 11.30'da İstanbul otobüsüm. O kadar çok böyle uyku çöktü, o kadar uyku çöktü. Sanki böyle şurada horul horul uyuyacağım. İlaçla uyuyamam yani böyle. <laughs> Herhalde bir stresimi atıyorum, bir şey oluyor evden çıkınca. Ama aracım 9.30'da, 5 dakika falan kaldı. 11.30'da İstanbul aracı. Hayırlısıyla gidip geleyim. Bebişleri bıraktım. Onlara tavuk verdim. Hapur hapur yiyorlardı. Oo, çok istedi. Çok yiyemezler.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım. Şimdi araca bineceğim. Yine görüşürüz, olur mu?
Tamam olur. Valla yani önemli şey değil abi. Önemli bir şey değil. Annem sizi arıyor. Sen de bakın. Tamam. Ben de bir kapıyı Tamam.
Şu anda çok net göremiyorsunuz ama biraz önce kendisi su içti. Çok az suyu kalmıştı. Köpek var orada. Çok tatlı bir şey. Köpüş. Baktı birazcık suyu kalınca ona da verdi, içti. Ona su getirdi şimdi. Nasıl ne yapıyor bilemiyorum herhalde. Kabı hazırlıyor. Su içiriyor ona. Oy güzel çocuğum. Kuyruğa bakın, mutlu kuyruk. Burada mola verdik. Yakıt alıyoruz. Sigara molasında bu olay yaşanıyor. Herhalde kapağına koyup içiriyor. Ah, yüzünü gözünü ıslattı gidiyor. O güzel suratlı.
Tamam be dede, tamam. Oh, ferahladım. Umarım iyilikler bulaşıcı olur. Artık havalar ısınıyor. Çok önemli ihtiyaç su. Selam arkadaşlar. Çiçi İstanbul'da. Evet, saat 4.30 şu anda. Eve geldim Şevval'in yanına. Valizimi koydum. Hemen çıktım. Niye derseniz manikür yaptıracağım. Kız, yanlış yere mi geldim? Gelmişiz. Ondan sonra birkaç eksiğim var. Onu alacağım. Eve hiç girmedim. <laughs> Eve girersem çıkamam diye. Şimdi hemen manikürümü yaptırıp o eksiklerimi alıp geri geleceğim. Şurada bir ara bebişler vardı geçen geldiğimde, yoklar şimdi. Neredeler kız bunlar, büyüdü mü acaba? Neyse. Bir de sıcakmış. Ben de giyindim. Çorap morap. Aman elbise zamanıymış. Bizde soğuktu. Gerçi bu gece terlemişim. Stresten onu da bilmiyorum tabii ki. Hadi görüşürüz.